Kedi Çocuk ve Kertenkele'nin Robot Çılgınlığı.
Dün gece Usta Feng'in son programını izlediniz mi? Gerçekten muhteşemdi.
Usta Feng çok iyiydi ama Uçan Tekme Maggie daha iyiydi. Sen izledin mi Amaya?
Hayır ama keşke izleseydim. Salıncakların orada oyun oynayalım mı?
Üzgünüm Amaya. Greg'le birlikte Usta Feng'in ve Uçan Tekme Maggie olacağız. Uzak Doğu'nun iki ustası.
Hayya!
Çok güzel. Ben de oynayabilir miyim? Süper flash olurum. Ha, hayya!
Ama o başka programdan. Çok saçma olurdu.
Ha?
Buldum. Sen Usta Feng ve Uçan Tekme'nin köpek arkadaşı ol. Ho, ho, ho.
Durun. Bunun için köpek olmam gerek değil mi?
Hayır, tabii ki değil. Köpek arkadaşı olmanı istiyoruz.
Aa, bakın oyun bahçesinin eşyaları gitmiş.
Bunu kim yapabilir ki?
Emin değilim ama bunu öğrenmeliyiz. Aynı Usta Feng ve Uçan Tekme Maggie gibi.
<laughs> Pijamaskeliler hadi iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında...
Baykuş Kız!
Evet!
Ve Greg ise...
Kertenkele!
Evet!
Son olarak Connor...
Kedi Çocuk!
Pijamaskeliler!
Hmm, bir tuhaflık var.
Pek sayılmaz.
Durun, işte.
Baykuş tüyü aşkına. Bu Romeo'nun robotu ve yanında da kaydırak var.
Anlaşılan öyle. Kedi arabasına. İşte orada.
Pijamaskeliler.
Usta Feng kavgaya hazır.
Uçan Tekme Maggie'de.
Ama
hayya.
Pes et Romeo. Artık kaçış yok.
Kaçmak istemiyorum ki ben.
Evet, bence de. Dur. Ne?
Bu da ne?
Merhaba, ben Robert.
Bu zavallılara çok nazik davranma.
Ama iyi görünüyorlar.
Hmm, bu benim son icadım. En yeni ve en gelişmiş robot dostum. Bütün kötülüklerimde bana yardım edecek.
Oyun bahçesinin eşyalarına ne yaptın söyle.
Ben yapmadım ki. Ona niye sormuyorsunuz?
Bu robot oyun bahçesindeki kayıp eşyalardan yapılmış. Hepsi aslında orada.
Eski robotun yeni robot mu yapıyor yani?
Neden başka robot yapmak istesin ki?
Bilmiyorum. Birkaç vidası eksik galiba. Dediklerimi asla dinlemiyor.
Bu tam da Feng ve uçan tekmeye göre bir iş. Hadi gidelim.
Ama...
Usta Feng'in yok edici yumruğu adına hemen dur.
Aa! Tabii ölümcül tekmemi istiyorsan o başka dostum.
Ee, kertenkele.
Önce ısınsaydım keşke. Oyun bahçesinin eşyalarını bize derhal geri ver.
Olumsuz, yeni robot benim arkadaşım.
Tekme, robot kaçıyor.
Gidelim Usta Feng.
Çocuklar bekleyin, yavaş olun. Ben binaların üstünde uçup size yol gösterebilirim.
Usta Feng ve uçan tekmenin yola ihtiyacı yoktur. Biz dövüş sanatları ustasıyız.
Heyya! Evet, biz her şeye hazırız.
Aa, sorun değil.
Oh, affedersin.
Ya. Peki ama ya ben?
Sürüngenler aşkına. Aa!
Ha ha ha.
Buna hazır değilmişim.
Evet, ben de öyle.
Ama uçan tekme birkaç çöp kutusuyla duracak gibi değil. Ee, söylesenize robot nerede?
Parka doğru gidiyordu.
Pekala, kedi arabasına.
Hayya! Hayya! Ha!
Dikkat edin pija zavallılar. Robot yenidir. Henüz bütün ayarlarını yapmadım.
Oh.
Aa, sen iyi misin?
Önüne bakarak yürüsene şapşal.
Ne dedin sen bana?
Hiçbir şey.
Ha, gidelim Robert.
Ha!
Aa!
Hayya!
Hiya! İşte orada.
Plan nedir?
İkiniz geride durup uçan tekme Maggie'yi iş başında izleyeceksiniz çocuklar.
Ne? Hayatta olmaz.
Çok haklı. Usta Feng yine günü kurtaracak.
Bunu birlikte yapmaya ne dersiniz? Aynı son programdaki gibi.
Ya da Süper Flash olarak ben şey...
Bekleyecek misin? Harika fikir. Gidelim. Hiya!
Hayya!
Pes et hadi robot. Ya oyun parkının eşyalarını verirsin ya da Usta Feng'in ejder tekmesini kafana yersin.
Ve benim ölüm fırtınamında.
Olumsuz.
Ha?
Ha? Bunu sen istedin. Ha?
Ha!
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 Hiya!
Ya!
Ha!
Oh.
Ha? Siz iyi misiniz?
Biz iyiyiz. Usta Feng ve uçan tekme çok güçlüdür.
Ama normalde birbirlerine vurmazlar.
Lütfen robotu birlikte durdurabilir miyiz? Ben Süper Flash olurum.
Üzgünüm. Usta Feng Flash'ı istemiyor. İstersen köpek ol. Feng'in en iyi dostu. Tehlike varsa da havla. Hav hav.
Ama ben havlamak istemiyorum.
Ha?
Ha?
Hey şapşallar, nasıl yapılırmış görün bakalım. Artık oyun bitti. Beni çok iyi dinleyin.
Robotun dikkati dağıldı. Fırsat bu fırsat.
Haklısın. Hazır mısın tekme?
Elbette.
Süper hızımı kullanarak süper turna vuruşu yapacağım.
Ben de süper gücümü kullanıp ateşli Meki yumruğu atacağım.
Peki ama ya ben?
Üzgünüm Amaya ama köpeğin özel güçleri yok. Hadi gidelim.
Söylemiştim, ben köpek değilim ama süper flash olabilirim.
Oh, beni dinleyin artık.
Olumsuz.
Hadi ama.
Hey robot! Oyun parkı eşyalarını vermek için bu son şansın.
Robot arkadaşımı benden alamayacaksınız. O benim en iyi dostum.
Robot köşeye sıkıştın. Uçan tekme ve Usta Feng düşmanını alt eder. Bu düşman robot olsa bile.
Beni de unutmayın. Bu süper flash hem de yeni saçları ve süper uçan tekmesiyle. Hey! Ha! Ha!
Baykuş kız dikkat et.
Merhaba, ben Robert.
Olamaz. Benim Robert'im.
Özür dilerim.
Aa, aa, aa.
Sen iyi misin Robert?
Daha iyi olmamıştım çünkü dünyayı ele geçirmeye karar verdim.
Ha?
Ne? Ama dünyayı ben ele geçirecektim.
Artık değil.
Hey, bırak beni aşağı.
Dünyayı ele geçir.
Neler oluyor böyle?
Dünyayı
Kötü bir robot değildi ki o.
Romeo bütün ayarlarını yapmadım demişti. Ona vurunca birkaç devresini bozup kötü robot yaptım galiba. Üzgünüm çocuklar.
Hayır, biz üzgünüz. Bu bizim hatamız. Eğer Usta Feng ve Uçan Tekme olarak seni kabul etseydik bunlar asla olmazdı.
Ha?
Kedi çocuk haklı. Eğer hala süper flash olmak istiyorsan seni aramıza seve seve alabiliriz.
Anlaştık. Şimdi Robert'i durdurup Romeo'yu kurtarıp parkın eşyalarını alalım. Ha?
Dünyayı ele geçir. Dünyayı ele geçir.
Romeo, bekle geliyorum.
Artık arkadaş değilsiniz sanıyordum.
Olumsuz. Robert denilen cihazla çok vakit geçirdiği için onu kıskanmıştım.
Bu yüzden eşyaları çalmıştın. Onu kıskanmışsın.
Eğer Romeo'ya yardım edersek geri verecek misin?
Olumlu.
Harika. Çünkü benim bir planım var. Şimdi kahraman olalım. Ya da şöyle diyelim. Kahramanlar.
Dünyayı ele geçir. Dünyayı ele geçir.
Ee, hey, bırak artık beni.
Asla dünyayı ele geçir. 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 Dünyayı ele geçir.
Kedi bıyığı aşkına kıpırdama Robert. Usta Feng ve Uçan Tekme bununla ilgilenecek.
Romeo'yu bırak hemen.
Asla.
Artık bitti.
Çok mu istiyorsun? Yakala.
Ha?
Süper uçan yakalama. İşte bu.
İyi yakaladım Bike. Ee, yani Süper Flash. <laughs>
Ha, görüşürüz pija maymunlar. <laughs> Oo! Ay, ay. Aa. Merhaba, ben Robert. Arkadaş olalım mı?
Sizi pija zavallılar! Beni hemen buraya uçurmak yerine milyonlarca kilometre uzakta bıraktınız.
Romeo.
Robot! Eski dostum. Benimle tekrar konuşman çok güzel.
Aa, arkadaşız, evet.
Mutlu sonlar, ne güzel değil mi? Sarılalım mı?
Olabilir. Ama önce eve gidip seni programlamalıyım. Hadi gidelim buradan.
Olumlu. Önce oyun parkı eşyalarını vereceğim.
Ah, iyi. Bu pijamaskeliler işime burunlarını sokup duruyor.
Merhaba, ben Robert.
Pijamaskeliler alkışı hak etti.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Parkın geri gelmesi çok iyi oldu.
Dün gece çok iyiydin Amaya. Yoksa Süper Flash mı demeliyim he?
Biliyor musun, köpek olmak istememene aslında sevindim. Köpek ben olabilirim.
Ama ben köpek olacaktım. Hav hav hav.
Önce ben dedim. Ben daha iyiyim. Hav hav hav.
Hayır, ben daha iyiyim. Hav hav hav.
Hayır benim.
Hayır hayır. Hav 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 hav.
Baykuş kızın tüylü arkadaşı.
Hadi Lionel. Cici kertenkele.
Keşke benim de hayvanım olsa. Çok eğlenceliler.
Evet ama çok ilgi gerekiyor.
Doğru. Ama eğlenceli. Birlikte bir sürü şey yaparız. Oyun, geziler.
Aa, bu alarm sinyali. Biri karargaha girmeye çalışıyor.
Aa, olamaz.
Pijamaskeliler hadi iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında...
Baykuş kız. Evet.
Ve Greg ise...
Kertenkele.
Evet.
Son olarak Connor.
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler.
Ha? Aa, bu da neydi?
Yabancı biri değil, bir kuşmuş.
<laughs> Hem de çok tatlı.
Gel hadi, gel bakalım.
Bakın beni sevdi. <gasps> Benim kuş güçlerim var. Sizce bu kuş benim evcil hayvanım olabilir mi?
Evcil hayvanlara bakması zordur baykuş kız. Çok zahmet gerektirir.
Ne kadar zahmetli olabilir ki? Artık senin adın Cik Cik olacak.
Ha! Hayvanlara bakmayı kolay mı sanıyorsun kuş beyinli? Bana göre hiç de değil. Kış! Eğer kötü bir hayvan sahibi olmak istiyorsa bence sorun yok. <laughs> Şimdi artık planımı uygulamalıyım.
Hey Cik Cik, hadi korkma benden. Ha?
Ha? Hey çocuklar bakın. Ay kızı müzeden bir şeyler alıyor.
Baykuş kız sen Cikcik'le kal. Ay kızıyla ben ilgilenirim.
Ama ben göreve gelmek istiyorum. Cik Cik'le kalmam gerekiyor mu?
Evet, bir hayvan sahibi ona çok iyi bakmalıdır. İstersen karargahta ona bir yuva yapabilirsin.
Oo, tamam yaparım ama sonra. Ay kızı kaçacak yoksa. Baykuş planörüne. Eminim Cik Cik tek başına sorun çıkarmaz. Müzeden bir şeyler aldığını çok iyi biliyoruz ay kızı. Neymiş söyle.
Ay mağaram için küçük bir şey sadece. Aferin sana Cik Cik. Tam istediğim gibi. Birinci aşama tamamlandı. Buna ihtiyacım kalmadı. Ha, pardon. <laughs> Ha?
Ha? Hazır mısın kedi çocuk?
Tamam. Ama neden öylece attı ki? Kedi bıyığı aşkına bir şeyler peşinde.
Belki sakarlıktan yapmıştır. Hadi geri götürelim. Ben de Cikcik'e kavuşurum. Ha?
Aa, kuş karargahı gerçekten çok dağıtmış baykuş kız.
Cik Cik, neden bunları yaptın?
Ha?
Belki de onu bırakıp gittin diyedir. Lionel onunla ne zaman çok ilgilenmesem hep böyle şeyler yapar.
Hmm, evcil hayvanlar eğlenceli sanıyordum.
Eğlencelidir ama egzersiz yapmalılar, spor yapmalılar ve bir sürü...
Ha?
Ha?
Hı?
Bu yine ay kızı. Hayvanat bahçesinde.
Tamam pijamaskeliler gidelim.
Ama Cikcik ne olacak?
Buldum, o da gelebilir. Hem egzersiz yapar hem de uçarak spor yapar.
Göreve evcil hayvan getiremezsin.
Bir şey olmaz, değil mi Cik Cik?
Kış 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 kış.
Kes artık ay kızı. Kelebekleri bırak da gitsinler.
Olamaz. Zavallılar yine gelip eğlencemi mahvedecekler. Hadi çabuk olun güveler. Gidelim buradan.
Hmm, çok garip. Genelde bu kadar kolay kaçmazdı, öyle değil mi?
Hadi, şimdi geri gidebilirsin. Cik Cik, onları korkuttun. Git beni baykuş planöründe bekle.
Cik Cik birazcık ilgi istiyor bence.
Baykuş kız seni devamlı yalnız mı bırakıyor? Güzel. Anlaşılan birinci aşamayı başardın. Şimdi ikinci aşama için hazırsın. Ay gücü. İki ay kristali daha yap. Bunları baykuş kızla kertenkelenin odasına koy ki karargah benim olsun. Beni sakın üzme Cik Cik.
Evim evim güzel evim, kelebeklerim.
Evet.
Evet. Cikciğin nesi var böyle? Çok güzel bir göreve çıkmıştı oysa. Buna sevinmeliydi.
Ama hayvanlar bunu sevmez. Onun bir evi yok. Onu eğitmedin. Muhtemelen acıkmıştır da.
Eyvah, o zaman hadi gel Cikcik, mama zamanı.
Biz de kedi çocuğun odasını temizleyelim.
Ay kızı mı? Kuş tüyü aşkına. Kedi çocukla kertenkele gerekiyor. Hayır Cikcik, sen yemeğini ye. Hemen dönerim, tamam mı? Az önce ay kızını baykuş gözü ekranında gördüm. Buradaymış.
Tamam, hadi dur. Bu da ne?
Aa, Cikcik için yiyecek bir şeyler.
Az önce çok aç görünüyordu. Ona vermen gerekmiyor mu?
Doğru kertenkele, ama önce ay kızıyla ilgilenmeliyiz.
Sana mama bile vermedi, öyle değil mi? Şimdi hadi git. Sana öğrettiğim gibi o işe yaramazları biraz daha oyala. Gelin yakalayın pijamaskeliler.
Ne?
Aa, karargahta bir sorun var.
<laughs> Bunu dev bir ay mıknatısına çevirdim. Yakında kapılar manyetikle kapanıp açılmayacak. Ve kuş sayesinde de şehirdeki her şeyi kendine çekecek. Hepsi benim olacak.
Ne? Benim Cikciğim mi yaptı bunu? Bu olamaz.
Çok doğru kuş beyinli. Öyle kötü bir hayvan sahibisin ki kuşun ay kristalini odana koydu. Ama şimdi karargah benim olduğu için geri alabilirsin onu.
Ama Cikcik bana niye böyle bir şey yapsın?
Hmm, belki de ona düzgün bakamadığın içindir Amaya.
Bu benim hatamdı. Eğer ona iyi bakıp yemek verip düzgün ilgilenseydim bunlar asla olmazdı. Cikcik, beni duyuyorsan çok özür dilerim. Bu kolay değilmiş meğerse. Sana iyi bakmalıydım. Bunu düzelteceğim. Ve şimdi kahraman olacağım ve sonra...
Hey bak.
Cik Cik!
<laughs> Cik Cik, seni bir daha asla üzmeyeceğim. Sana bir yuva yapıp seni eğiteceğim ve çok iyi arkadaş olacağız.
Hey, bu ses de ne?
Aa, neler oluyor? Aa! Olamaz. Ay kızının ay güçleri işe yarıyor. Karargah her şeyi kendine çekiyor.
Kapılar çok fazla dayanmaz. Eğer her şey karargahın üstüne yapışırsa yakında çökebilir.
Pijamaskeliler, bunu durdurmalıyız.
Hadi uç Cik Cik. Yardım mı edeceksin? Tamam, git hadi.
Süper kertenkele gücü.
Hadi kertenkele, yapabiliriz.
Hiç sanmıyorum.
Ha?
Benim ay karargahımı durduramazsınız. Ay kristali bende olduğu sürece her şey benim olacak. Aa, arkadaş mı oldunuz siz şimdi?
Evet ve Cik Cik'le seni durduracağız.
Baykuş kız, sen karargaha girip ışını kapat, biz kapıyı tutacağız, tamam mı?
Ha, kapılar manyetik alanla kapalı. İçeri giremezsiniz ki.
Başka bir giriş yolu daha var. Bir planın mı var? Tamam Cik Cik, sana güveniyorum.
Ha? Ne yapacaksın bakalım tüy kafalı? Aa! Uuu, seni yaramaz kuş. Gel buraya çabuk.
Oh, hey! Aa! Harikasın Cik Cik. Kedi çocukla kertenkeleyi bulalım. Sen de ay ışınını kapat.
Aa, hareket ediyor.
Ha, beni yenemezsiniz zavallı pijamaskeliler. Ne?
Aa, hey!
Ay güçlerime ne oldu böyle birdenbire?
Cik Cik seni durdurdu.
Ah, bu şapşal kuş da sizin gibi işe yaramaz. Ama bir dahaki sefere gününüzü görürsünüz.
Cik Cik'le seni bekleyeceğiz.
Kertenkeleyle ben de öyle. Pijamaskeliler alkışı hak etti.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz. Lionel otur. Bekle ve yakala.
Bu harikaydı Greg.
Hey bakın bu Cik Cik. Merhaba Cik Cik. Bakalım ne numaraların var.
Oh, evcil hayvanına numara öğretmek çok zordur Amaya.
Biliyorum ama çok fazla çalıştık. Hadi Cik Cik, öğrettiklerimi göster. Otur ve bekle.
Ha?
<laughs>